Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizleri güzeller güzeli yaprağı güzelimle açılış yaptım. Bugünkü videomuzda sizlere bir çiçek kürü karışımı vereceğim. İnanılmaz fayda sağlıyor o kür çiçeklerimize. Yapraklarını canlandırmasına yardımcı oluyor. Sağlıklı büyümesine yardımcı oluyor. Çiçek açan çiçeklerimizin çiçeği uzun süre üstünde kalmasına yardımcı oluyor. Ama kürümün tarifini vermeden önce sizlere çiçeklerimin son hallerini paylaşmak istiyorum. Burada bu şekilde küçücük bir barış çiçeğimiz var. Çok güzel, sağlıklı büyümeye başladı. Yaprakları canlandı. Diplerinden de yavruları geldi arkadaşlar. Annesinden ben ayırmıştım. Şu an çok güzel, sağlıklı gözüküyor. Çok güzel gelişim gösteriyor. Ben her videomda barış çiçeğinin bakımı ile ilgili sizlere bilgiler veriyorum arkadaşlar. Burada da annemiz, çok güzel prensesimiz geliyor. Çok güzel çiçeğimiz geliyor. Yapraklarımız sağlıklı. Yapraklarımız biraz kirlenmiş. Ben hepsini bir güzelce temizleyeceğim. Islatacağım, duş yaptıracağım. Çok güzel bir çiçeğimiz yine geliyor arkadaşlar diğer tarafından. Bir maşallahınızı alayım. Çiçeğim çok güzel, sağlıklı, çok güzel gözüküyor. Burada da bu şekilde yılbaşı çiçeklerim var arkadaşlar. Birkaç saksı. Ben bakın uzayan dallarını budadım. Hepsini bu şekilde diplerine diktim. Saksının içini daha güzel doldurması için diktikten sonra arkadaşlar bakın bu şekilde küçücük yaprakları gelmeye başladı. Güzel canlanmaya başladı. Biraz yaprağını salmış bu ama toparlayacak. Bir hafta oldu dikeli. Rengi pembe renk açıyor. Çok güzel bir çiçeği var. Bu saksımızı da arkadaşlar bunu komşum hediye etti. Dal olarak kırıp vermişti bana. Çiçeğinin rengini bilmiyorum. Bana verirken dedi ki beş yıldır bende çiçek açmıyor. Bir de sen dene. Belki sizde çiçek açabiliyor. Ben de diktikten sonra çok kısa bir sürede tuttu. Bakın bu şekilde güzel yapraklar vermeye başladı. Her tarafından küçücük yaprakları geliyor arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği çok kolay tutan bir çiçek. Sadece toprağa iliştiririm. Tutup gidiyor. Burada bu şekilde yine bir diğer çeşitimiz var. Kırmızı açıyor. Koyu kırmızı açıyor. Yaprakları sağlıklı. Çok güzel gelişim gösteriyor. Aynı şekilde diğer saksım da arkadaşlar. Bu da beyaz açıyor. Çok sevdiğim bir renk. Beyazı daha çok seviyordum. Her çeşit yap- seviyordum arkadaşlar. Hepsini de elde etmiş oldum. Bakın görebiliyor musunuz? Küçük küçük yapraklarımız geliyor. Yeni canlanmaya başladı. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok güzel, sağlıklı büyümeye başladılar. Yılbaşı çiçekleri serin bir ortam çiçeğiydi arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bu dalı da diğer komşum getirdi az önce.
Bu şekilde bardakta tutmuş, köklü haliyle getirdi. Bayağı köklenmiş. Rengi koyu pembe açıyor. Bunu da bu saksıma dikeceğim. Yaprak türüne bakarsak aynı buna benziyor. Çok benziyor. İnşallah onu da sonbaharda açtırırsak o zaman görürüz nasıl açacağını, ne renk açacağını. Neden bilmiyorum ama sahibinde beş yılıymış çiçek açmıyormuş. Bunu da bu şekilde çiçeğinin dalından koparıp getirdi. Çok güzel rengi var. Sarı renk açıyor. Limon rengi açıyor. Ben bunu çiçekçilerden bulamıyordum arkadaşlar. İnternetten araştırdım. Bulamadım. Komşum bana dedi ki bende var. Ben de istedim. Bir dal olarak getirdi. Böylesine her çeşit yılbaşı çiçeklerim oldu. Aynı şekilde ceylan gözlüm de çok güzel, sağlıklı büyümeye başladılar. Bu ceylan gözümden tomurcukları geliyor. Çok güzel tomurcukları geliyor. Şimdi sizlere paylaşayım hangi kürümü vereceğimi. Bakın bu şekilde ilk önce toz şeker göstermek istiyorum. Kürümüzün içine toz şeker katacağız arkadaşlar. Bir bardak dem katacağız. Bildiğimiz çay demi, demlediğimiz çay kalıntısı değil arkadaşlar, dem. Yarım litre yağmur suyu katacağım. Yağmur suyu çiçekler için çok faydalı bir sudur. Siz normal suyla da yapabilirsiniz. Ben her yağmur yağdığında yağmur suyu topluyorum. Burada da bu şekilde dinlenmiş su, taze su. Şimdi diyeceksiniz ki her tarafta su ne için? Bakın görmüş olduğunuz gibi benim çiçeklerimin toprağı kuru, bayağı kuru. Bu şekilde kuru toprağa biz kür vermiyoruz arkadaşlar. Çünkü kuru toprağa kür verdiğimizde çiçeklerimiz strese giriyor. Ya yapraklarını sarartmaya başlayacak ya köklerini kaybetmeye başlayacak. O yüzden elimizden geldiği kadar çiçeklerimize doğru bakmaya çalışalım. Önceden bu şekilde toprağını sulayacağız, nemlendireceğiz. Daha sonra yaptığımız kürü vermeye başlayacağız. Bu bütün kürler için geçerlidir. Çok önemlidir çiçekler için. En çok toprağına dikkat edin. Kuru toprağa kür vermeyin. Çiçeklerinizi coşturacak yerine kaybedebilirsiniz. Şimdi kürümüzü yapalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Bakın önce hazırlamış olduğumuz demimizi dökeceğiz yağmur suyumuzun içine. İçine bir çorba kaşığı şekerimizi katıp bu karışım çiçeklere çok güzel fayda sağlıyor. Çayın içinde bol miktarda potasyum var arkadaşlar. Demir vitamini var, makro mikro elementleri var.
Bu vitaminler çiçeklere çok ihtiyacı var. Bu vitaminlerle besleyerse çiçeklerimizi çok güzel sonuçlar elde etmiş olacağız. Şeker de ne için diyorsunuzsa, şeker çiçek açan çiçekler için çok fayda sağlıyor. Çiçekleri uzun süre üstünde kalması için şekerli sular verirsinizse çiçeklerini çok çabuk soldurmayacak arkadaşlar. Üzerinde çok durmasına yardımcı olacaksınız. Şimdi her saksımızın ölçüsüne bakarak o şekilde sulama yapacağız. Benim elimde su bardağı var. Ben bir ölçü demeyeceğim sizlere. Sadece saksı ölçüsüne bakıp saksımızın ölçüsüne göre dökeceğiz. Körümüz bu şekilde sarıya benzer bir rengi oldu. Bakın şimdi körümüzü diğer yana alalım. Yapraklarından dökmüyoruz. Çünkü içine şeker kattığımız için yanlarından dökeceğiz. Bakın bu kadar. Çok azar azar. Küçük saksılarda oldukları için hepsini azar azar dökmeye çalışacağız. Büyük saksılarda olan çiçeklerimize bir su bardağı dökebiliriz. Bir çay bardağı dökebiliriz. Küçük saksılara azar azar dökmemiz gerekiyor. Çok az dökmemiz gerekiyor. Bu şekilde hepsini sulayacağız. Çiçeklerimizin coşmasına yardımcı oluyor. Çok güzel gelişmesine yardımcı oluyor. Özellikle barış çiçeklerine, çiçek açan çiçeklere verdiğimizde daha çok etkisini gösteriyor. Bu kızımıza da verelim. Oh yarasın. İnşallah daha güzel coştuğu zaman yine paylaşım yapacağım sizlere. Şimdi bu dallarımızı da sizlerle birlikte dikelim. Kalmasın burada. Bakın toprağımız torflu toprak kullanıyorum. Bol vitaminli ben toprak kullanıyorum. Kolay köklenmesi için bu şekilde torflu toprağa dikeriz önceden. Daha sonra bahçe toprağıyla karışık bir toprağa dikim yapıyorum. Çünkü toprağın nemli olmasını istiyorum. Sürekli sulamamamız için. Bunu da bu şekilde direkt toprağın ortasına iliştiriyorum arkadaşlar. Bunlara kür vermeyeceğim. Çünkü toprağa karışmamış kökleri, toprağa salmamış. O yüzden normal dinlenmiş suyla sulayacağız. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizlere faydalı güzel bilgiler vermişimdir. Görmüş olduğunuz gibi bütün çiçeklerimizi de diktik sizlerle birlikte. Şimdi videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.